Sıla-i Rahim yapacağız. Ramazan mübarek aydır. Sıla-i Rahim ayıdır. Ne yapacağız Ramazan'da? Sıla-i Rahim yapacağız. Soracağız amcamızı, dayımızı, komşumuzu, her çeşit gidip ziyaret edeceğiz. Salam vereceğiz. Ne yapar bu? İmanı artırır. Sevgiyi artırır. Uhuvveti artırır. Bu amelden ne oluruz biz? Bu amelden he? Allah'a yakın oluruz. Şeytandan uzak oluruz. Sıla-i Rahim. Başka şehirde akrabaların var, gidemiyorsun, telefon aç. Bugün de elhamdülillah Skype'i var, başka şeyler var. Çok telefonlar da ucuz. Aç yeter ki sıla-i rahim yap. Ya bir dakika amcam, alo amca nasılsın, iyisin, Ramazan'ın mübarek olsun. Ya onu yapamıyorsan bir mesaj at. Bedava gibi telefondan bir mesaj gönder. Her çeşit ne yap? Sıla-i rahim yap. Ya bu ay ben 100 lira fatura koyuyorum sıla-i rahim için. Çok mu? Ha? Ya çuvaldan ameldir bu ya. Kıyamette sen miskal zerre amele ihtiyacın olur. Çuvaldan amel gelir senin için orada. Terazide. İşte sıla-i rahim ondan dolayı çok önemlidir. Sıla-i rahim biz dersini yapmıştık. Fazla uzatmayalım. İsteyen o derse döner inşallah. Bir de sıla-i rahim'in yanında konum komşuyla da sıla-i rahim yapmak lazım. Her çeşit sormak lazım. Dostlarını, ahbaplarını, ser değil akraba. Sıla-i rahim aslında akrabadan başlar. Müslümanlardan da yapmak lazım. Mesela benim çok arkadaşım var. Senede bir göremiyorum. Yani haklı, her çeşit meşgul. Ama Ramazan geldi, Ramazan münasebetiyle selamünaleyküm kardeş nasılsın dedim bir sorayım. Ne kadar güzel. İşte bu imanı artırır.